Regaib kandilimiz. Onun için durdurduk sizleri. Kandiliniz mübarek olsun. Emniyet kemerimizi takmışız, çok güzel. Ee, maske, sosyal mesafe. Bugün Regaib kandilimiz. Kontrol için durdurmadık sizleri. Ee, kandil kutlamak için durdurduk. Şöyle küçük ikramlarımız var. Kandil simitlerimiz. Allah tekrarına nasip etsin inşallah. Tekrar kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Ee, Trafik Şube Müdürü İlter Komiser ben. Malumunuz bugün Regaib kandilimiz. Uygulama için durdurmadık. Kandilimizi kutlamak için durdurduk. Allah razı olsun. Bugün kontrol için durdurmadık sizi.
Her zaman korkuyla girmeyelim ya da sevip de girelim böyle.
Eyvallah, eyvallah.
Çok makbule geçti. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Allah nicelerine nasip etsin inşallah.
Allah sizlere de kolaylık versin.
Amin cümlemiz. Ellerinizden öperiz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller.
Sağ olun.